Efsane oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Son gördüğünüz gibi Minecraft'ın üzere Skyblock serimizin ilk bölümü arkadaşlar. Böyle başladık gökyüzünde bir yerde. Şurada da bir şey varmış. Evet, hemen ne yaparak başlayacağız? Ben ilk ağaç kesmek istemiyorum. Şöyle bir şurayı bir alalım. Hemen hızlıca. Chest'te ne vardı bu acaba, bakmadım. Ona da bakmadık. Şurayı bir alalım, ondan sonra chest'e bakarız. Aşağı düşmesin nerede? Kaç kat burası? 3. Bir tane daha alt alalım. Buz ve su varmış. Buz ve su nerede? Alev nerede çıktı? Lav. Chest'i de almak istiyorum aynen. Bir kat daha aşağı alalım. Arkadaşlar serinin devamı için lütfen like atın. Bu seri tek tek devam edebilirim ya da Ümit veya Melih'le gelebilir belki birkaç bölüm ya da hepsini onlarla da oynayabiliriz ama ilk bölümü ben kendim çekiyorum. Ve birazdan <laughs> sınava gideceğim arkadaşlar. O yüzden psikolojim bozuk. Gitmeden bir video çekeyim dedim. En son bildiğiniz gibi 7 Days'e atmıştım final bölümünü. Evet, hızlıca aldık. Şimdi burayı bir genişletelim. Ne olur ne olmaz düşmemek için. Hızlıca. Burada mouse sesi çok geliyorsa arkadaşlar gerçekten özür dilerim ama nasıl yapacağımı bilmiyorum tam. Mouse sesini nasıl kapatacağım? Tamam, şimdilik bu kadar büyüklük yeter. Ben şu ağacı alayım. Aa dur. Fidanlar var. Dur fidanlara bir bakalım. Şunları bir kıralım. Fidan falan çıkması lazım. Şu tarafa doğru da genişletmemiz gerek o zaman. Çünkü fidanlar aşağı düşmesini istemiyorum. Eğer aşağı düşerse biz bittik. Bayağı az toprağımız kaldı.
Arkadaşlar durup hemen geliyorum, telefon çaldı. Evet arkadaşlar geldim. Telefon çalmıştı. Kesinlikle size duymuşsunuzdur sesi. Sessize aldım ama titreşimdeydi. Yine de ses gelmiştir size. Oh, şu toprakları bir alalım şuradan. Şunları da alalım. Ondan sonra yapraklara geçeriz. Şu chest'i şuraya koyayım. Tamam, şunu da şuraya koyayım. Biz niye toprakları koyduk ki oraya ya? Hadi hızlı hızlı hızlı. Hadi hızlıca. Videonun çok uzamasını istemiyorum ilk bölümün. Evet aldık. Şimdi fidan. Fidan aşağı düşerse ben game mode'dan alırım arkadaşlar. Çünkü yani düşürmemiz lazım. Kesinlikle aşağı düşecek biliyorum ya. Aşağı düştü. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Aşağı düştü. Ben demiştim. Ya öf, bir tane alacağım ya. Ben başka çarem yok. Yani yapmam. Seri biter daha ilk bölümden. O yüzden ben hemen alıyorum. Şöyle köşeye dikeceğim yani başka şansım da yok. Evet şimdi şunu da alalım. İlk önce bir şunları çevirelim. Hemen bir tane çalışma masası. Şunun yanına. Ve ne yapalım? Bir tane kazma yapsak. Bir tane kürek yapsak şimdilik yeter. Sen bire sen ikiye git. Şimdi biz alalım. Şu sudan iki tane olması gerekmiyor mu ya? Sınırsız su için. Çünkü sınırsız su gerek. Bence iki tane olmalı. Alsam mı arkadaşlar, ne dersiniz? Bence şu buzdan bir tane daha alayım. Ben direkt şöyle yapayım da. Aynen şöyle. Çünkü sınırsız su yapmamız gerek arkadaşlar. Çünkü ben izlediğim başka videolarda sınırsız su gerek yani yapıyorlardı. Lütfen elime gelin. Lütfen. Lütfen elime gel. Lanet ya. Nasıl yapacağım ben bunu şimdi?
Tahta mı koyayım illa? Aynen, şimdilik tahta koyayım ben. Sonra hallederim ben onu. Şöyle köşeye yapayım ben. Şöyle olacak. Aynen şöyle. Şunu da alayım ben. Köşelerdekine aslında gerek yok. Köşeleri de alalım. Toprağımızı da alalım. Bunu da alalım. Ve şurada yerine koyalım. Evet. Sınırsız su yapmak çok basit arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle yaptığınızda sınırsız suyunuz oluyor. Şimdi sıra geldi. Ne yapmaya? Cobblestone makinesi, yani sınırsız cobblestone yapmaya geldi. Onu top şeyden, yani meşe tahtadan yapamayacağıma göre nasıl yapacağımı bilmiyorum. Game mode'dan yapsam mı hemen? Çünkü tahta yanar lav dökünce. Ya da bırak yapalım ya. Nasıl yapıyorduk? Bir tane şöyle yapıyorduk. Şöyle olması lazım. Yok. Bir tane daha sola. Aynen şöyle. Tahta kalmadı elimizde ya. Aynen böyleydi. Şuraya lav. Şuraya da su. Evet, doğru yapmışız. Yanlış yapmışız. Bir sola gideceğiz. Aynen böyle. Evet, hızlı hızlı cobblestone alayım ben. Şu alanı genişletmek lazım arkadaşlar ilk önce. Bu arada şeyin cızırtısı gelmiş olabilir. Cızırtı yani. Koltuğun, oturduğum sandalyenin. Çünkü çok saçma bir sandalye. Nasıl bir şey anlamıyorum ben de tam. Konuşmaktan şu an boğazım ağrıdı. Şunu koyayım. Hızlı hızlı şunları bir yapalım. Slab yapacağım arkadaşlar. Slab'le beraber slab'le genişleteceğim. Şu cobblestone'dan, yani 3 tane cobblestone'dan 6 tane slab oluyordu. Hatırladığım kadarıyla. Yani çok iyi oluyor. Şu an 30 tane falan oluyor. Hatta yapalım biz. Aynen. Şu an 18 tane oldu. Lan. Bak yanıyor demiştim arkadaşlar size. Hemen cobblestone'la yapmam lazım şunun etrafını. Hızlı hızlı cobblestone alıp şunun etrafına cobblestone'u çevireyim. Yani başka şansım yoktu. Ne yapabilirdim ki? Hemen şunu kırıp etraf şuraya cobblestone koyacağım.
Şurayı da aynı şekilde. Gitti. Gitti ama sorun değil o şimdilik. Heh, bir de burası kalmış. Hemen hızlıca. Aynen. Oldu mu oldu yani. Bence güzel oldu. Arkadaşlar benimle oynamak isterseniz eğer videolarımda oynamak ya çıkmak isterseniz ne yapacağınız çok iyi belli arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Bu videoya like atacaksınız ve kanalıma kesinlikle abone olmanız gerekiyor. Ondan sonra Facebook sayfamızı da beğenmeniz gerekiyor. Facebook sayfasını açıklamalar kısmında veririm. Ve Skype adresinizden güzel iyi bir mikrofonunuz lazım olması gerekiyor arkadaşlar. Mikrofon olmazsa tabii ki de videoya gelemezsiniz. Gelseniz de konuşamazsınız. O yüzden videonun tadı çıkmaz. O yüzden kesinlikle mikrofonunuz olması lazım. Bu arada video 9 dakika olmuş. 15 dakika olsun. Olunca kapatırım ben. Şu tarafa doğru bir genişleteyim ilk önce. Bir yer açılsın. Sonra şurada bir yer vardı. Neredeydi o? Şurada bir yer vardı yani. Görüş mesafesini düşürdüğüm için gözükmüyor. Oraya bir gidelim. Bakalım chest'te ne var. Biraz daha genişleteyim ben. 7 tane kalmış zaten. Aa, yanlış yere koyuyorum. Nefret ediyorum şundan ya. Bu arada arkadaşlar LFS oynayanlar, server'a giremeyenler için ayrıca bir LFS videosu çekmeyi düşünüyorum. LFS server'a nasıl girilir adlı bir video. Boğazım ağrıdı ya. Çok fena oldum şu anda. Hadi hızlıca. Bu arada arkadaşlar İsmet RG Text Pack'ini kullanıyorum. Saat kaç olmuş? 6'ya çeyrek var. 5 dakika daha, 4-5 dakika daha çekip hazırlanacağım. Gideceğim çünkü direkt sınav arkadaşlar. Biliyorsunuz TEOG var bu sene. Hadi koçum hadi. Bu arada biz neden acıkmıyoruz? Normaldeyiz ama hiç acıkmadık yalnız. Şöyle biraz daha slab yapalım. Şöyle de genişletelim. Aynen. İlk gece böyle bir şey oldu. Evi genişletme falandır filandır. Cobblestone'dur. İkinci gün ne yaparız? Bence ikinci bölüme şuraya gidelim. Yani şurada bir yer vardı. Nerede olduğunu tam bilmiyorum. Yani şu taraftaydı. Oraya bir gideriz, bakarız ne var orada ne yok.
Bu arada yeni intro koydum. Yani videonun başından görmüşsünüzdür. Şey düşünüyorum ben, Minecraft videolarına Minecraft'ta olan introyu koyayım. Bu videonun başına yeni introyu koyacağım ama sadece bu videonun başına. Minecraft videolarına Minecraft introsunu koymayı düşünüyorum. Diğer oyunlara da diğer introyu koymayı düşünüyorum. Yani bilmiyorum, bakacağım yani, tam emin değilim. Bu arada arkadaşlar yani bilgisayarın kasma sorunu şu anlık yok. Ben gene şunu 2 yapayım. Çünkü bulutlara ne gerek var, gece zaten. Ben gündüz de aslında gerek yok da. 2 de hiçbir şey göstermiyor ki arkadaş. 12 dakika. Hadi hızlıca. Şöyle kazalım. Hadi elime gel. Heh, gitme lava. Şurayı da tamamlayıp ben videoyu bitirmek istiyorum. Ha, 24 tane. Şu elimdeki taşları da bitirip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu arada yaratık spamlanabilir burada. Hadi hadi hadi. Evet. Bunu da şuraya koydum ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu ağaç niye büyümedi, lanet olsun. Evet, söylediğim gibi bir dakika. Şu ağacı ben almak istiyorum şuradan. Oo, acıktım. İlk defa acıktım. Şuraya koyacağım. Ya da şu tarafa mı koysam? Şu tarafa koyayım da hani yaprakları falan alırken fidanla gene düşmesin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi arkadaşlar, benimle oynamak isteyenler videonun altına yorum yapsınlar. Skype adreslerini, adlarını, soyadlarını ve mikrofonum olmadığını, hatta yaşlarını da yazın, yaşınızı da yazın arkadaşlar. Şartlar şu. Bu videonun altına dediğim şeyleri yazıyorsunuz ve like atıyorsunuz bütün videolarıma. Sonra Facebook sayfasını açıklamada bulabilirsiniz. Beğeniyorsunuz. Dediğim gibi bu kadar. Like atmayı unutmayın. Kaç kere dedim zaten. Neyse. Hadi bay bay. Hoşçakalın.